Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu sefer ben değil sadece Murat size kılıç hareketleri öğreteceğiz. Murat yapacak, siz de izleyeceksiniz. Evet, hadi videomuza geçelim.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ben varım. Bu ne lan? Arkadaşlar ben varım burada gördüğünüz gibi. Bugün sizlerle birlikte kılıç hareketleri öğreteceğiz size. Yani öğreteceğiz.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 100 tane like bekliyoruz sizden.
Aynen arkadaşlar, 50 ve 100 arası like bekliyoruz sizden. Yani 100 gelsin. O zaman hadi
Videomuza geçelim.
Geçtik arkadaşlar. Birincisi baltamla yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi balta. Şurada keskin yer falan var. Gösteriyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Böyle bileğinizi çevireceksiniz ve elindeki pusat da çevrilecek. Yani balta. Kuruluş Osman'a Diriliş izleyenler bilir. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi böyle yapıyoruz. <laughs> Arkadaşlar böyle yapabiliyoruz böyle. Arkadaşlar bir de böyle yana doğru şey.
Arkadaşlar gülünç bir şey oldu. İyi izlediyseniz görmüşsünüzdür.
Burayı keseriz muhtemelen. Böyle <laughs> kılıç var.
Ağzına kadar soktun kameranın. Allah Allah.
Ben kılıçla da yapabiliyorum. Kusura bakmayın.
Çok güzel yapıyorsun.
Rezil oldum.
Hadi hadi bir şey olmaz.
Gördüğünüz gibi şöyle bileğinizi çevirin, zaten bir sonrakinde demiştim. Bileğinizi çevirin ve kılıç da çevrilir o şekilde. O zaman hadi öbürüne geçelim.
Ve vücudunuzu döndürürsünüz falan işte. Öyle öyle kendi uydurmalık şekillerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar.
Adamlar tüyümü çekiyor ama. Arkadaşlar burada olmadı. Arkadaşlar biz buralar keseriz zaten.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar güldüğüme bakmayın. Bir de burada şey var.
Arkadaşlar bunu kendi elleriyle yaptı. Daha önce de söylemiştik. Önceki videolarda.
Evet.
İzliyorsanız-
Ben yaptım da bunu kendi ellerimle yaptım arkadaşlar. Bu arada güldüğüme bakmayın. Neymiş? Savaşa çıkacaksan ciddi olacaksın. Yiğidin bakışı düşmanın kılıcından keskindir. <laughs> Spam at bir videoya. Spam atsanız hiç şaşırmam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle.
Arkadaşlar yorumlara yazın, güzel mi yapıyor, kötü mü yapıyor?
O zaman
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hadi videomuzu bitiriyoruz burada. Bunun devamında ne istiyorsunuz onu yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar bu videomuzda bu kadar da 100 like'tan fazla gelsin o zaman hadi.